Hepinize merhaba arkadaşlar, Metehan Ken'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tuğrul Mert'le Color Block oynayacağız. Yanımızda Tuğrul Mert var. Hoş geldin Tuğrul Mert.
Hoş bulduk arkadaşlar ve maç başlıyor.
Başladı. Oyun başlayacak. Tuğrul Mert, bu yeşil mi? Yeşil değilse ben Mete değilim.
Aa,
Düşenler fazla oldu. Sarıyı buldum. Şu an.
Mete ben de düştüm.
Ben düşmedim. Ben oynuyorum şu an. Ben niye düşeyim?
Tamamdır, bekleyeyim.
Siyah burada.
Siyah.
Gelsin hocam.
Gri.
Gri.
Mete senin bakmana gerek yok. Ben renkleri söylerim sana. Siyah. Mete seni, sen bakma, ben sana renkleri söylerim. Açık açık kırmızı. Mete açık kırmızı dedim.
Ya bilmiyordum. Neyse, videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun devam edeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Top. Bence balon modu. Balon modu.
Bence de. Ben de balonu seçtim.
Ha, bu harita niye geliyor?
Tamam.
Harbiden çok gıcık harita. Turma aynı yerdeyiz.
Geldim.
Merhaba kanki. Koyu mavi burası mı?
Hayır.
Koyu mavi o değil miydi?
Ben koyu maviye tam gidiyordum ya.
Videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Video iki dakikayı sonunda geçti. Ben bu ofer yapacağım eminim. Bugün yapacağım.
Bir doğdum zaten.
Grideyim. Hoca bir doğru gel artık.
Grideyim.
E, siyah, siyah, beyaz.
Geldim siyah.
Siyah değil mi bu? He, bu siyah.
Yes.
Yes I do.
He, hemen yanımdaydı siyah zaten. Kahverengi yes.
Tuğrul Mert, seni gördüm orada.
Sarı
Magenta, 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 magenta.
Oo, yes.
Hmm. Benim kafam karışıyor o yüzden. Mavi burada. Merhaba aga.
Allah.
Gri burada.
Merhaba. Oh.
Herkes buraya geldi ya. Kopya çekiyorsunuz bizden.
Bura.
Sarı orada. Aga ne oluyor? Bir saattir ölmüyorum. Buradayım. Hayır.
Aşağılardayım Mete.
Uy.
Hala ölmedim ama.
Ya. Hayır. Düştüm aşağıya.
Öldün mü?
Ölmedim. Aşağı aşağıdayım.
Aa, aynı yerdeyiz.
Merhaba kanki.
Oh.
Siyah, siyah, siyah. Burası değil mi? Son anda.
Evet bura.
Mor nerede? Eğlendim ya.
Anda be.
Ya videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
Üç kişi kaldık. İki kız var.
Evet arkadaşlar, Tuğrul Mert izliyor şu an.
Çok iyi gidiyorum. Şu kızı bir yeneyim.
Yenersen tebrik. İkinci mi Can? Hadi Tuğrul Mert. Hadi Tuğrul Mert. Yaparsın. Kahverengi.
Aa.
Ya aga ya.
Ben de endişeleniyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video dört dakika. Hemen kule modunu seçelim. Arı modu, arı modu. Kule modu seçildi. Kule modunda bakalım. Hangi renkler bize çıkacak?
Vurma.
Hayır.
Vurma.
Aga ölüyordum he. Buradayım. Aga ne yapıyorsun?
İyiyim.
Mavi nerede?
Burada.
Son anda geldin.
Güzel. Üçümüz mü kaldık?
Mavi, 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 mavi. Biraz zorlandım ama geldim.
Yes, son anda.
Sarı, sarı, sarı. Aga orada. Mavi orada.
Açık mavi geldim.
Ben tekim.
Yeşil.
Aga ya gelebilirim aslında.
Buradayız, buradayız. Mete.
Oo!
Gittin mi Mete?
Hayır gitmedim. Ama zor dayanıyorum. İşte bu.
Hayır.
Yetişiyor bir de.
Ben devam ediyorum. Şu an videoyu durdurmuyorum. Hayır! Sol!
Gittin mi o?
Hayır! Ah, hayır ya, hayır. Git.
O.
Ya ama hile. Gerçekten hile. Maviye dokundum. Aynen. Evet arkadaşlar.
Lan deli misin?
Devam ediyoruz. Çok fena geçiyor turlarımız. Üçlü blok.
So so.
Üçlü blok. Üçlü blok. Çift blok geldi.
Yes.
Aga ben ilkten ölebilirim burada. Yok. Ölmem tabii ki de.
Ben, ben de ölmem.
İlkten ölürseniz ben size tavsiyem.
Evet, bura.
Niye herkes buraya geldi? Çocuk tam dibinde oturdu. Harbiden siyah nerede?
Burada. Ne yapıyorsun kanki?
Diyorum. Ben buradayım, hadi bay bay. Bazı kiler düşmüş. Çünkü onlar bir noob olduğu için.
Oha! Lan uçuyorum. Uçtum be. Bug'ını buldum oyunun. Az önce hiçbir şey yapamıyordum.
Aga ben hala yüzdeyim. Hiç kimse karışamaz bana.
Ya ama ben
Ya kafam çok karışıyor burada. Ha!
Mete orada görünmez blok var.
Hı. Adamla beraber kalmışız. Yok üç kişi kalmış filan. Açık kırmızı kim? Açık kırmızı kim? <laughs> Benim tabii ki de. Hayır. Son anda kanım crazy. Yeşil. Bu değil mi? Adamla kaldık. Hadi. Ya.
Evet ya.
Arkadaşlar oradaki şeye yeşil değil miydi? Yoruma yazın. Doğru değil miydi ya? Tek boynuzlu mod.
Seçim bakalım.
Hadi bakalım, video sekiz dakika olmuş. Hadi bakalım. Bu son turumuz ya da öbürkü turumuz olacak. Kırmızı. Kırmızı bu mudur acaba? Kırmızı bu mudur? Abi ben bilmiyorum ya. Abi ne oluyor bugün ya? Turu Mert izliyorum. İlkten elendim.
Açık kırmızı yes.
İlkten elendim. Turmet sarı.
Sarı.
Bir son turda atacağız. Ben bunu saymıyorum.
Diyorum. Tamam.
Tam üstünde durdun ya. Mor.
Boş.
Ben sana söyleyeyim sen. Sarı.
Uh.
Mor.
Ha burada.
Sen bakma. Mor.
Saklıyorum.
Mor diyoruz, mor. He. Kireç yeşili. Tam karşında duruyor ya. Nasıl ballı bu çocuk. Kireç yeşili.
Yine kırık. Bu ne be?
Aga. Gri. Gri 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 gri. Aa, bunu nasıl kazandırdınız ya?
Ben, ben sırada düştüm.
Ya hep bu kazanıyor. Hep bu kazanıyor. Gıcık oldum.
Hayır, normalde kazanmak gitmemiştim. Ben, ben oradaydım. Bugün de bekliyordum.
He sen oradaydın.
Ben kabul etmiyorum, hile ya.
Tekrar oynuyoruz. Top kulesine çıkıyorsa ne çıksın. Seviye on dördüm, on dörde düştüm. Kaykay modu mu?
Kaykay modu en kötüsü.
Beyaz.
Lan kayıyorum.
Ben de koyuyorum ama devam edebilirim. Gri nerede?
Gri.
Gri nerede? Gri nerede? Gri nerede? Heh. Ya bu kaygan modulardan sonra benim işim çok zorluyor. Ben birinci olmak istiyorum.
Burada çok şansımız yok gibi.
Sarı buradaymış zaten. Aga zor değil mi? Hadi hadi git. Bak kaykay modu olmasa tam zıplayacak. Siyah nerede? Aga siyah bulamadım. Ha. Öl kızım öl.
Bir tanesi gitti. Hadi.
Açık mavi.
Hayır. Aga son anda. Senle kaldık. Dın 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 dın. Ben kazandım.
Aa!
Ben kazandım. Lidere selam durun. Dan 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 dan. Na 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 dırın. Dırın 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 dın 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 dın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize bakın ve bay bay.